Anne bak beni susturmaya çalışma. Ben romantizme değil abartıya alerjik biriyim ya. Adam evlenme teklif edecek diye sanki Netflix'e dizi çekti, anlıyor musun? Böyle o ormanlık alanda gül yaprakları yerlerde falan. Oralarda buralarda balonlar, beyaz güller. Bir de Will you marry me ya, İngilizce yazmış bir de. Türküz biz dedim. Harflerin yarısı yamuk, ortasında böyle bir konfetiler bir şeyler. Hayır dedim tabii anne. Ay anne anlamıyorsun beni. Çünkü bir kadın o sahneyi görünce evet değil bu ne lan panayır mı burası diye sorması lazım. Ama pes etmedi bizim görgüsüz çoban yıldızı. İkinci round sahilde yerde halılar, mumlar, yine çiçekler. Ya bir dansöz eksik, anlıyor musun? Dedim herhalde Survivor düğün konsepti çekiyoruz. Ayakkabım kuma girdi. Ya bir tuhaf yani. Hala diz çökmüş bana çiçekler uzatıyor. İşte diyor denizin huzuru gibi huzurlu bir evliliğimiz olsun falan. Ya nasıl huzur bulacağız biz sen böyle saçmalıklar yaparken? Ay vallahi midem bulandı. Ay vallahi billahi yani sonsuza kadar kapatılsın Hüsrev diye içimden geçirmedim değil. Bir de bana diyor ki arabada dönerken ama işte kadınlar böyle şeylerden hoşlanıyor falan filan. Dedim utanmaz, ben kadın değil miyim? Hayır yani kim böyle bir görgüsüzlüğe şahit olmak ister? Ben minimalistim kardeşim, bana bir kahveyle düzgün cümleyle gel. Ay tamam anne ya öf sen de çocuk yapmış bilmem ne. Yapmış beğenmedim oldu mu? Yani romantizm demek kıyıya halı sermek mi ya? Bari kıyıyı öyle bırak. Ne getirdin halıyı koydun oraya? Beynini devreye sok kıyıya halı sereceğine. Ama nerede o beyin? Yani adamın romantik zekası ışıltılı balonla sınırlı anne. Evlenme teklifi değil sanki düğün salonu açılışı. Öyle bir şey yani. Ya bu aşk müteahhitlik işi mi ya böyle? Ucuz ucuz bir de. Hayır, görgüye karşı işlenmiş bir suç resmen anne. Ya gösterişi romantizm sanan erkekler yani böyle duygusuzlukları böyle led ışık gibi ya. Ay bulamadım kelimeyi. Drone çeksin, kuşlar uçsun, deniz kabarsın kafasında. Orada martılar gark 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 tepemizde. Ciyak ciyak hayvanlar da şaşırdı. Hayvanlar da şaşırdı. Sahildeki köpekler falan bön bön bize bakıyor bunlar ne yapıyor diye. Bütün hayvan alemine rezil olduk, anlıyor musun? Vallahi billahi yine hayır dedim. Hayır dedim. Yani bu böyle organizatör dayım indirim yaptı tonunda romantizme karnım tok anne, kusura bakma.